Demir atlı adam bisikletiyle 7 yıl boyunca Türkiye'ye dönmeden Avrupa'dan Antarktika'ya tek başına dolaşacak.
Bisikletle 7 senede 82 ülkeyi, 7 kıtayı, 110 bin kilometreyi kapsayan bir tur.
Daha önce çıktığı İpek Yolu seyahati kapsamında geçtiği Moğolistan'da Demir atlı adam yakıştırması yapılan bisiklet sevdalısı 33 yaşındaki Gürkan Genç, yeni nesil Evliya Çelebi olmayı amaçlıyor.
Her kıtanın en yüksek araç geçiş noktasından ve her kıtanın en büyük çöllerinde geçmeye çalışarak başarılı olursam bunları tek seferde yapan ilk bisikletli gezgin olarak da Guinness Rekorlar kitabına giriyorum.
Çöllere ve kutuplara bisikletiyle meydan okuyacak olan Demir atlı adam 7 yılda 7 kıta geçerek çocukluk hayalini gerçekleştirecek.
Gittiğim her ülkede aynı zamanda elçiliklerimiz bir basın bülteni de ayarlayacaklar bana. Böylelikle o ülkenin medyasında da çok geniş bir şekilde yer alabileceğim. Çünkü bisikletle dünyayı gezen bir Türk olarak. Evliya Çelebi'den sonra demir atıyla ilk defa bir Türk bu şekilde 7 kıtayı birden gezmeyi hedefliyor.